Herkese merhaba. Bu tercih döneminde e, hepinizin istediğiniz yerleri, tercihlerinizi, birinci tercihlerinizle yerleşmenizi temenni ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ben de sizlere Tercihim Eskişehir Platformu Anadolu Üniversitesi e, sohbetleri kapsamında Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Sahne Sanatları Bölümü Başkanı olarak Sahne Sanatları Bölümümüzün e, opera ve tiyatro ana sanatları hakkında kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Böylelikle bu tercih döneminde tercihini ön kayıt ve yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümler yanında kullanmak isteyen arkadaşlarımız için küçük bir bilgilendirme olur diye temenni ediyorum. Konumuzu çeşitli başlıklar altında sistematik olarak incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Bunlardan birincisi sahne sanatları kavramını genel olarak e, kısaca ele almak, sahne sanatları eğitimini bu başlık altında biraz e, irdelemek. Arkasından sahne sanatları bölümlerine giriş için yapılan yetenek sınavları hakkında biraz bilgi vermek. Sonrasında e, sahne sanatları bölümlerindeki özellikle tabii bizim bölümümüz özelindeki eğitimin özelliklerinden kısaca bahsetmek isterim. Son olarak da tabii ki e, lisansüstü olanakları ve sahne sanatları ile ilgili sektörel olanaklar ve e, koşullar neler? Kısaca bundan bahsederiz. Öncelikle sahne sanatları dediğimizde e, bütün sanat dalları içerisinde belki de en özellikli, bütüncül e, yapıda olan bir sanat dalından söz ediyoruz. Bir defa bütüncül olmasının nedeni pek çok disiplini içinde barındırıyor olması. Mimari, resim, müzik, e, hareket, dans gibi pek çok ögeyi kendi içinde bütünleştirerek ortaya çıkmış bir sanat alanıdır sahne sanatları. Kendi içerisinde tabii değişik branşlara ayrılır. Opera, tiyatro, bale, klasik bale, çağdaş dans, e, performans sanatları gibi halk dansları e, ve geleneksel sahne sanatları gibi çeşitli gruplara ayrılır. Bizim konservatuvarımızda opera ana sanat dalı ve tiyatro ana sanat dalı olmak üzere iki ana sanat dalında eğitim verilmektedir şu an fiilen. Ee, opera ana sanat dalında tabii ki bildiğiniz üzere klasik opera Barok dönemden beri dünyada pek çok ülkede e, yüksek bir sanat eseri ürünü olarak kabul edilmiş ve e, uygulanan bir branştır. Tabii yirminci yüzyılla birlikte modernize olmuş bir operadan söz edebiliyoruz. E, deneysel çalışmaların opera sanatlarına da girdiğini görüyoruz. Ve dolayısıyla opera eğitimi de kendini buna hazırlamak adına e, sadece ses eğitiminin ötesinde oyunculuk, hareket, e, yaratıcılığı teşvik edecek, doğaçlamaya olanaklar verecek çeşitli e, çalışmaları da içeren revizyonlara gitti. Dolayısıyla bugünkü opera eğitiminde tıpkı bir oyunculuk eğitimine e, benzer, e, tiyatro oyunculuğu eğitimine benzer e, mimik rol, oyunculuk, e, doğaçlama, dans gibi dersler bulunmaktadır. Dolayısıyla aslına bakarsanız günümüzde artık sanatlar arası, e, disiplinler arası geçişler çok sık görülen, hatta birlikte ilk e, çok sık görünen bir e, durum. Bunun karşılığında biz pek çok e, opera sanatçısının çeşitli tiyatro eserlerinde yer aldığını görerek, e, pek çok dansçının bir takım filmlerde yer aldığını görerek e, bu geçişin ne kadar etkin, aktif olduğuna tanık olabiliyoruz. Dolayısıyla sahne sanatlarından bahsettiğimizde branşları birbirinden kesin çizgilerle ayırmamız da aslında çok kolay olmuyor günümüzde. Tiyatro alanına geldiğimizde de e, tiyatro oyunculuğu konusunda konservatuvarımızda eğitim veriliyor. E, tiyatro ana sanat dalında tiyatro oyunculuğu eğitimi e, dört yıllık lisans düzeyinde e, veriliyor. Opera ana sanat dalında bir yılda hazırlık olmak üzere beş yıl bir lisans eğitimi var. E, tiyatro oyuncularının çalışma alanlarına e, baktığımızda tabii ki tiyatro, dizi sektörü, sinema sektörü, onun dışında başka e, gösteri sanatları alanlarında çalışabiliyorlar. Seslendirme alanında çalışabiliyorlar. E, televizyonda farklı konularda işte spikerlik gibi, sunuculuk gibi farklı alanlarda çalışabiliyorlar. Geniş bir çalışma yelpazesi, çalışma alanı olduğu için eğitimin e, buna ne derece ayak uyduracağı, ne derece uyarlanacağı konusu e, tiyatro oyunculuğu eğitiminde her zaman bir sorun olmuştur. Ama bunun için aslında e, temel bir oyunculuk ve e, yaratıcılık eğitimi söz konusu olmalıdır. Bunun dışında oyuncular kendilerini zaten çalışma alanlarının içerisinde e, pek çok farklı konularda geliştirecek fırsatlar bulacaklar. Çünkü sahne sanatları alanlarında genellikle uygulamada, e, profesyonel uygulamada e, çalışılan projenin yönetmeni, o projenin niteliği, gerekleri doğrultusunda oyuncular zaten ek çalışmalar yapacaklardır. Mesela bir koreografisi yoğun bir çalışma olduğunda profesyonel bir koreografla çalışacaklardır. O güne kadar hiç görmedikleri belki dans stillerini çalışmak durumunda kalacaklardır. Dolayısıyla iyi bir oyuncunun böyle bir durumla karşılaştığında çabuk adapte olabilecek, kıvrak, e, becerikli bir bedensel reflekse ve iyi gelişmiş e, bir takım e, şeylere, fiziksel e, etkinliklere sahip olması gerekiyor. Örneğin ritim duygusunun iyi gelişmiş olması gerekiyor. Örneğin e, hareket esnekliğinin iyi gelişmiş olması gerekiyor. Bu temel yapıları sağladığımızda farklı üsluplarda, farklı stillerde, farklı türlerde çalışıldığında her şeye adapte olabilecek bir öz yapıya, bir öz e, oyunculuk e, malzemesine ulaşmış oluruz. Aslında bizim eğitim temelimiz buna dayanıyor. E, bütün sahne sanatları için geçerli olabilecek bir şey bu aslında da. Dolayısıyla e, biraz önce bahsettiğim profesyonel yaşamdaki geçişme e, çalışılacak, sahne sanatlarında çalışılacak sanatçıların bu e, öz yapıya sahip olmasını her yönetmenin, her tiyatronun, her operanın, her kampanyanın e, aradığı temel bir özellik olarak görüyor. Çünkü e, profesyonel yaşamda genellikle bildiğiniz üzere sahne sanatları görsel niteliği çok yüksek olan e, ve belli roller, belli e, yapılar içerisinde uygulanan sanat alanları olduğu için o role uygun oyuncu arıyorlar. Ya da o role uygun bir e, operacı arıyorlar. Dolayısıyla görsel olarak ona uygunluğu bazen e, o kampanyanın ya da yönetmenin tercih sebebi olabiliyor. E, oyuncunun görünümle e, bir yere geldiğinde, bir role geldiğinde o rolün gerektirdiği özel şeylere adapte olabilecek ön hazırlığının olması lazım. Aslında sahne sanatları eğitiminin temel hedeflerinden bir tanesi de oyuncuları bilişsel, duyusal ve duygusal olarak e, karşılaşacakları her türlü projenin karşısında e, refleksleri güçlü, uyum sağlaması, uyum sağlama e, kabiliyeti gelişmiş sanatçılar haline getirmek. Bu da bir takım temel tekniklerle birlikte onlara bol bol yaratıcılıklarını ortaya koyacak e, fırsatlar, mekanlar ve çalışma olanakları tanımaktan geçiyor. E, sahne sanatları eğitimi ülkemizde özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde, devlet üniversitelerinde, konservatuvarlar ve güzel sanatlar fakülteleri bünyesinde verilmektedir. Ee, biz de Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı olarak e, lisans düzeyinde opera ve tiyatrolarında e, eğitim vermekteyiz. Biz de e, öğrencilerimizi kabul ederken e, özel yetenek sınavı diye tabir edilen ön kayıt ve yetenek sınavı yöntemiyle öğrenci almaktayız. E, adaylar ön kayıt yaptırarak kendilerine verilen tarihlerde yetenek sınavlarına girmektedirler. Çeşitli komisyonlar tarafından biraz önce bahsettiğim bilişsel, duyusal ve duygusal anlamda bu eğitimi alma potansiyeline sahip adayları seçmeye yönelik bir sınav bu. Dolayısıyla adayların bu sınavda neyle karşılaşacağı, ne yapacağı konusunda her zaman büyük bir kaygıları oluyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama bütün hocalarımız bütün bu sınavlar sırasında onların neyi ne kadar yapabildiğiyle değil, potansiyel olarak e, bu bahsettiğim alanlarda ne düzeyde e, bir aday olduklarına bakıyorlar. Dolayısıyla bizim eğitim sistemimizde e, potansiyel olarak ne kadar yer alabileceklerini e, ölçmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla yetenek sınavlarında değişik komisyonlarda takip edilen e, adaylar bütün komisyonlardan e, bu bahsettiğim potansiyele ne derece sahip olduğu konusunda oylanarak bu oy, notların, verilen notların sıraya dizilmesiyle e, bir liste oluşuyor. Kazanan adaylar listesi oluşuyor. Tabii malumunuzdur, içinde bulunduğumuz pandemi krizi koşulları nedeniyle hem eğitim sürecimizde hem de e, aday kabul sürecimizde bir takım revizyonlara gitmek zorunda kaldık. Çünkü hem adaylarımızın hem çalışanlarımızın hem de halk sağlığı her şeyin önünde olduğu için bizler de en uygun ve en makul bir yapıyı oluşturmaya yönelik çeşitli ön planlamalar yapıyoruz. Bunları uygulamaya koyacağız ve adayları da bu konuda elbette bilgilendireceğiz. Fakat normalleşme süreciyle beraber yeniden eğitim modelimizde ve öğrenci kabul sınav sistemimizde uyguladığımız rutinlerimize döneceğiz. Belki de bu süreçten öğrendiğimiz ve yararlı olduğunu gördüğümüz bazı şeyleri de ileride uygulamaya devam edeceğiz. Eğitimimizin özel yanlarına gelince hem opera bölümünde hem de tiyatro bölümünde uygulamalı birebir bir eğitim modeli yürümektedir konservatuvarımızda. Çeşitli stüdyolarımızda, sahnemizde e, ve çeşitli çalışma alanlarında hocalarla öğrencilerin birlikte birebir e, öğrencinin yaratıcılığına dayanan, e, onlara dikte ettirilmeyen, dikte ettirilmekten öte öğrencinin yaratıcılığını ve öğrencinin e, sahip olduğu potansiyeli ileri taşımaya yönelik e, cesaretlendirici diyelim, yol gösterici diyelim bir e, eğitim modeli izlemekteyiz. Bunu e, sağlamanın temel noktalarından bir tanesi öğrencilerimizi e, sadece kendi işleriyle değil, hayatın her alanındaki çeşitli olaylar, çeşitli sanat dalları, çeşitli üretim e, malzemeleriyle e, edebiyat gibi, sinema gibi, müzik gibi ilgilenmelerini sağlayacak bir takım yaklaşımlara teşvik etmek. Bunun için çeşitli festivaller, çeşitli atölye çalışmaları e, bölümümüz ve konservatuvarımız bünyesinde planlanıp uygulamaya konmaktadır. Atölye çalışmaları yıl içerisinde pek çok farklı e, alanında profesyonel, önemli insanlara ulaşıp öğrencilerimizle buluşturup onları bizim e, konservatuvarımızın eğitim modelinin yanında dışarıdan insanlarla karşılaştırarak onların çalışma modelleri, onların çalışma sistemleriyle de e, karşılaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Böylelikle bir analiz yapma imkanları oluyor. E, bir üçüncü e, önemli faktörse uluslararası ilişkiler boyutunda çeşitli uluslararası değişim programları sayesinde öğrencilerimiz e, yurt dışındaki bazı e, benzer okullarda bir dönem, iki dönem okuma fırsatları buluyorlar. Bu günümüz için gerçekten güzel bir fırsat ve e, öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu da bunu yoğun ve gayet verimli şekilde kullanıyorlar. Bu e, sizler için de eğer düşünüyorsanız önemli bir fırsat diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz artık hani yurt dışında herhangi bir şekilde bir workshop'a katılmak bile çok büyük paralarken bir dönem gidip başka bir okulda, e, yurt dışındaki bir okulda okumak gerçekten e, önemli bir fırsat. E, son olarak lisansüstü düzeyde eğitimlere e, değinelim. E, bölümümüzde tiyatro ve opera e, ana sanat dallarında e, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Enstitüsü çatısı altında lisansüstü programlar açılmakta. Bizler de konservatuvarda bölüm olarak bu programların derslerini yürütmekteyiz. Dolayısıyla öğrencilerimize lisans eğitimleri sonrasında yüksek lisans ve doktora dengi olan sanatta yeterlilik yapma olanağı da tanınmaktadır. Bu sadece kendi öğrencilerimiz için değil, şu anda Türkiye'de En çok rağbet gören lisansüstü e, programlar şu anda bizde. E, dolayısıyla lisansüstü programlarımızda sınırlı kontenjanlarımıza çok sayıda da başvuru olmaktadır. Dolayısıyla e, lisansüstü eğitim yapmak isteyen öğrencilerimiz yine bizim e, üniversitemizin enstitüsünde, Güzel Sanatlar Enstitüsü'nde bu alana sahip olabilmektedirler. Mezun olan öğrencilerimiz e, en başında bahsettiğim gibi e, sektörün değişik alanlarında çalışabilmekteler. Tabii sektörün e, içinde bulunduğu duruma bağlı olarak zaman zaman bu çalışma olanakları arttığı gibi zaman zaman da olanaklar kısıtlanıyor. Biliyorsunuz içinde bulunduğumuz e, son birkaç aydır e, bu kriz döneminde tiyatrolar, operalar, pek çok e, sanat kurumları kapanmak durumunda kaldı. Dolayısıyla şu anda sektörde pandemi krizi gibi bir krizin içerisinde. Ama umut ediyoruz ki bu krizin içerisinden de güçlenerek çıkacak ve e, seyircisiyle yeniden buluşacak. Bütün opera ve tiyatrolar, bütün gösteri e, sanatları. E, dolayısıyla normalden bahsetmek gerekirse normalde mezunlarımız e, değişik alanlarda iş buldukları gibi mutlulukla söylemek e, isterim ki mezunlarımız e, gerçekten sektörde aranan e, sanatçılar haline gelmektedirler. Çünkü okulumuzda bahsettiğim eğitim anlayışının getirdiği sorumluluk bilinci ve e, ekip ruhu anlayışı onlara girdikleri bütün e, ekiplerde, bütün çalışma ortamlarında sorumluluk almaktan kaçınmayan, iyi uyum sağlayan ve üretkenlik gösteren birer sanatçılar olarak tanınmasını sağlıyor. Dolayısıyla da talep edilen, e, sektörde parmakla gösterilen sanatçılar haline geliyorlar ki bu da bizim en büyük gururlarımızdan bir tanesi. E, kısaca size vermek istediğim bilgiler bu kadar. Hepinize tercihlerinizde başarılar diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.